Merhaba arkadaşlar, bugün Playtime oynuyoruz Chapter 1. Daha demin açtık arkadaşlar. Onu dinlememek için yaptım. Arabi. Şu anlık. Space'yle diyoruz. Bak lan. Aa, bu gerçekçi gibi. Çok dinleyeceğiz seni. Amına koydum şerefsiz, yine seni mi bekleyeceğiz? Bas amına koyayım bir de. Sen dinleyeceğime bokumu dinlerim. Arabi. İki gerizekalı da açalım.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
<laughs> Oyunu bozdum şu an.
Toy Factory. If you're seeing this, you're trespassing.
Tamam amına koydum şerefsiz. Ben biliyorum oyunu.
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
YouTube'dan gördük, indirdik.
So, trespasser, just to make you aware,
100 defa oynadık.
Bu birinci şey oynayış yani.
while we pride ourselves primarily on our
1000 kere oynadık yani.
Yani.
high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Oyunu sildik, yeniden oyunu tekrar yükledik şu an.
Aynen. Şu an öyle oldu.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Oha. Ay gerçekçi.
And that's one of the more tame aspects of our security system.
He amanın.
No spoilers. So, you've got my warning.
Arabi.
It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Sese bak. Bir şimdilik. Bunun zaten elinde şey var.
Bilgisayarın önceden bu kadar ses yok da.
Bilgisayar yaptırınca. Ay. Artık popüler oldu arkadaşlar. Ben de çekmeye karar verdik. Bize
Diğeri kolun yok, ne yapacağız şimdi?
onu bulacağız. Şu an gürültüden mavi. Hangi çekti? Şurada yeşil kap şey el var. Şurada yeşil ev var. El var.
Dur lan. Bir şey geldi. Hiç arkadaşlar hiç bunları bulmama gerek var mı yok mu bilmiyorum. Adam ben YouTube'da görmüştüm adam. Şuradan aldıydı. Arabi. Neyse bulacağız demek. Lan. Arabi. Ha. Altlarında bir şey. Şurada bir şey gördüm. Şurada bir şey. Aklımda bir şey. Çünkü burada bir yer. Beppala. Lan. Ellerim uyuştu. Yarım saattir video çekiyoruz. 3 video. Bir Garten of Banban. 3, 2 arkadaşlar. Backrooms.
Backrooms'u da çektik.
Aynen. 3 bilmem ne. Benim kaldığım yer. Bayağı bir kaldıydık burada.
Bu oyunu 100 kere bitirdik. Bu da binincisi. Bin kere bitirmemiz olacak. Kırmızı lazım.
Aa, Huggy Wuggy oradan bize bakıyor.
Aha kırmızı değil mi o?
Ne?
Şu kırmızı değil mi? Ha o. Aha yeşil o şey orada bak.
Şuradan da alabilirdim. Kırmızı kaldı. Kırmızı balık gövde. Şurada basıyorum koşmuyorum bir saattir. Arkadaşlar oyun zor. Cidden zor. Hatta chapter 1'i bitiremeyenler var. Hagicik. Hugicik.
Arkadaşlar bizim kanalımız İngilizce değil. Biz İngilizce gamer değiliz. Biz Türk'üz. CHP'yi seviyoruz. Birisinin... Aa! Burayı da sağ salim geçtik. İlk defa bir oyun bitirdik diyebilirim şu an. YouTube'da. Şaka yaptım tabii ki, biz çok komik. Ya ağzıma at gel. Nasıl? Ağzıma at. Ağzıma at. Ağzıma at. Ağzıma at. Kırmızı eli de Chapter 2'de alacağım Mommy Mommy Long Legs. Arkadaşlar burada size bir uygulamadan bahsedeceğim. Playmods. Bunu bazılarınız biliyordur. Poppy paralı diye biliyorsunuz değil mi hepiniz? Playmods'ta parasız olarak indirebiliyorsunuz. Playmods'ta indirin. Bas telefonda, tablette bilmem ne de her şeyde indirilir. Yükle. Yükle. Poppy Playtime Chapter 3 açamazsın çünkü işte bir sürü. Ama iyi. Chapter 2, Chapter 1'i falan açabilirsin. Söyleyeyim size. Lan! Daha demin ne oldu?
Ne öyle mi? Oraya da aldı. Evet arkadaşlar, oraya da videoya kaydettik.
Seviyorum.
Görülmüş olabilir.
<laughs> Şu an bir bilgisayar.
Daha demek ki olayı.
Arkadaşlar bir bilgisayardan video çekiyoruz, bir telefondan şu an. Değişik bir an oldu.
O ne lan?
Lan!
Elimiz kaldı. Ele bak.
Eyvah!
Ha.
Öleceğiz.
Niye böyle bir şey oluyor? Sarhoş olduk.
<laughs> GTA'daki gibi. GTA 5'teki gibi.
Oyunun sesi çok geliyor.
Don don don. Baba gene gitti kafası.
Lan!
Sese bak la. Oba.
Bunu arkadaşlar, bunu oynadıktan sonra 2 dakikada sileceğiz.
Oha. Sese baksana la.
O. Hii.
Ne oluyor la?
Sarhoş oldum. O kadar ses çıkıyor. Peş peşe kovalamacı var. İyi mi? Siz bir bin çükünüzü alacaklar. <laughs> Lan. Ne yapıyorsun? Boyadı mı ne? Ya Poppy Playtime yapımcısı da yani hikayeler artık YouTube'a çıkmış. O kadar iyi yapmış ki. Artık gerçek yani fabrika gibi bahsediyorlar ama bu oyun. Poppy Playtime bayağı bir popüler olan bir fabrika. Tara. Tara. Tarandı.
O kurt gibi bir şey oldu ha.
Geliyor. Yok araba. Kurtçu olduğumuz kameracı kurtçu olduğu için vurdu kafasına tam. Ama burada neden ben yavaşlıyorum anlamadım. Aa, ben gidiyorum. Şu an ulan! Lan! Uf. Şey uçtu. Şu an Huggy Wuggy geliyor. Hazır yani geliyor. Şimdi bir kedisine öylesine yakalanacak. Gel beni bir yakala. Şimdi korkunç musun göreceğiz.